Herkese merhaba. Yine yeni bir proje peşindeyim. Aslında her yerde gördüğünüz motif bluz ve motif etek yapmak istedim. Şimdi böyle çiçekli motiflerimiz var. Hem e, crop yapacağız hem de istediğimiz uzunlukta etek yapacağız bu motiflerden. Bakın çok kolay bir motif. Zaten çekeceğim size nasıl ördüğümü. Şu şemadan anlatayım. Hepsini numaralandırdım. Gördüğünüz gibi. Önce şu ilk motifi örüyoruz. Ya da bunu. Sonra bunu. Sonra bunu. Bakın. Sonra bunları tek tek örerek birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu altı ile dokuz numaralı motifler bakın şu şekilde kullanacağız. Hem öne hem arkaya birleşecek. Hem öne hem arkaya birleşecek. Şurası bizim koltuk altımız olacak. Şuradan askı takacağız. Askılar yapacağız. Şurası bizim kol evimiz olacak. Şurası da beden olacak. Şu gördüğünüz aralardaki boşlukları da yine böyle bir kafes dolu bir boş şeklinde yaparak tamamlayacağım. Onları da göstereceğim size. Arka tarafı da şu şekilde örüyoruz. Birleştiriyoruz. Ön tarafı on iki motif, arka tarafa on motif örüyoruz. Dediğim gibi şu altı ve dokuz nolu motifler buraya da geliyor. Böyle katlayıp birleştirdiğimiz zaman beden birleşmiş olacak. Şimdi ben size motifi de anlatacağım. Eteği de aynı mantıkla şu şekilde yap-, yapmayı planlıyorum. Bakın yirmi dört motif vermişim. Şu motifler arkaya katlanacak. üç altı motif arkaya katlanacak. Burası da arka tarafı. Şu katlanan motiflerle bunları birleştirdiğimiz zaman beden, bacak bedenimiz, e, birleşmiş olacak zaten. Yine bu boşlukları, şu kalan yarım boşlukları da şurada gösterdiğim gibi bir dolu bir boş şekilde tamamlayacağız. Düz yapacağız ama isterseniz böyle dilimli olarak da bırakabilirsiniz. O size kalmış. Ben bu sefer tamamlayacağım. Hatta uçlarına böyle püskül takmayı falan düşünüyorum. Hep beraber yapıp tamamlayalım. Tığım üç numara. üç numarayla örüyorum. İplerim bakın çok güzel viskon merserize bunlar. Hafif bir parlaklığı da var iplerin. Hepsi çok güzel, renk renk. Bakın motifler şahane çıkıyor. Önce motiflerin orta göbeklerini yapıyorum ben. Sonra renk uyumlarına göre ikinci bölümlerini yaptım. Sonra da krem rengiyle bu birleştirme sıralarını öreceğiz. Sayılara göre hazırlıyorum. İplerimi de yine serçe yünden aldım. Etiketleyeceğim. Oradan temin edebilirsiniz.
Şimdi eteğimizin ön tarafını şu şekilde tamamladık. Bakın. <clears throat> Aynı şu şemadaki gibi bu şemaları size atacağım. Şu şekilde birleştirdim. Şuradaki bir, iki, üç, dört, beş, altıncı motifler, yani bakın işaretledim şu köşe motifler arkaya katlanacak. Yani şöyle <clears throat> kullanılacak. Aynı şekilde şu da böyle arkaya katlanacak. Hem öne hem arkaya birleşmiş olacak. Bakın böyle etek ortaya çıkmış olacak. Şimdi bunu ters çevireceğim. Motifleri yerleştireceğim. Arka tarafına başlayacağım. Şimdi tersini çevirdim. <clears throat> Şu boşlukları nasıl doldurduğumu da göstereceğim size. Burası beli, eteğin bel kısmı yapacağız. Şu motifler katlanmıştı ya. Şimdi bu motifleri renk uyumlarına göre yine başlayacağız şey yapmaya. Böyle zikzak bir şekilde birleştirmeye. Şöyle. Şimdi şu motifi mesela birleştirirken hem buradan hem buradan birleştireceğim. Hem de buradan birleştireceğim. Yani motifleri buraya buna göre yerleştireceğim. Eteğin de etek uçlarını böyle dilimli bırakmayı düşündüm. Belini, e, şeyin bluzun belini tamamladım ama eteğin belini böyle şey böyle bırakacağım, etek ucunu. Püsküller takacağım şuralarına. Bakalım nasıl olacak. Şimdi eteğimizi tamamlamamızda çok az kaldı. Bakın bütün motifleri birleştirdim. Şunlar katlanmış olarak öne ve arkaya birleşti. Şurada şu boşlukları doldurdum. Şimdi şu son motifi beraber birleştirelim. Hem buradan hem buradan birleştirelim. Sonra da şu boşluğu beraber dolduralım. Şimdi motifimizi yapalım. Motifi yapmak için bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. En baştakine batıyorum. Geçiriyorum ve halkamı oluşturuyorum. bir, iki, üç. Yanına bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Bu ikili gruplardan sekiz tane yapacağız. iki, bir zincir. Şöyle. O arada ipi de arkada yürütüyorum.
İkinci ikili trabzan. Bakın. Bir zincir. sekiz tane olana kadar bunu yapıyoruz. Evet, bakın sekiz tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ikili grup yaptık. Araya bir zincir çekiyorum. En başa batıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Ve diğer renge geçeceğim şimdi. <clears throat> Yine bir ilmek yapalım. Bu ipleri sonra ben gizleyeceğim. Şimdi ilk boşluktan şöyle, bakın ben şöyle çekiyorum. Buraya üç tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir. Diğer boşluğa gidiyorum. Diğer boşluğa üç tane ikili trabzan. Şu şekilde. Şimdi yine sekiz tane bu grup, üçlü grup yapıyoruz. Yine arada tek zincir. Evet, son sıraya geldik. Bakın yine iki, dört, altı, sekiz tane yaprak yaptık. Yarım yaprak. Şimdi bir zincirimizi çekip en tepedekine, ilk baştakine batıyoruz. bir, iki, üç ile yukarıya çıkıyoruz. Şimdi her bir trabzana iki tane trabzan yapacağız. bir, iki aynı yere battım. Yani altı tane. Aynı yere battım. Üçüncüye de iki tane yapıyorum. Ve hiç arada zincir çekmeden diğer trabzanın üstüne atlıyorum. bir, aynı yere bir tane daha. iki, ortadakine de iki tane. Sonuncuya da iki tane. Arada hiç zincir çekmeden diğerini atlıyoruz. Bakın böyle bu şekilde komple burayı dolanıyoruz. Evet, şimdi bakın komple dolandık. Şimdi bir sonraki videoda motifin hem nasıl birleştirildiğini hem şu krem rengi olan kısımlarını nasıl yapıldığını göreceksiniz. Şimdi bu motifi tamamlayalım. İlk iki bölümünü zaten size çektim. Şimdi motifin şu krem rengi olan kısmını yapıp birleştirmeyi yapacağız. Önce bir ilmek yapıyoruz. Şimdi şuradaki bakın boşluklar var. Şu boşluğa değil de alttaki boşluğa batarak şöyle uzun bir ilmek yapıyoruz. Trabzan.
Üstüne alıyorum. Yine aynı yere böyle çekerek biraz bolcana bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan. üç tane trabzan yaptık. bir, iki, üç. Burası bizim köşemiz olacak. Yine aynı yere yine böyle bakın böyle çekerek bir trabzan. Yine üç tane trabzan yapacağız buraya. Köşemiz oldu. Şimdi araya yine üç zincir. Şuradaki boşluğa geldik. Şu üstteki boşluğa değil, alttaki boşluğa batıyoruz ki bakın şu çiçeğin yaprağı oluşmuş oluyor. Şimdi buraya da iki, üç, bir, iki, üç çekiyorum. Şimdi bir daha köşe yapacağız şuraya. Bakın iki, üç, bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. iki, üç. Bakın. Köşe, üç zincir, üç trabzan, üç zincir, köşe. Şimdi ben bunu tamamlayayım. Sıra sonunda görüşelim. Evet, son sıraya geldim. Bakın bütün köşeleri yaptık. Çiçeğimiz de ortaya çıktı. Şimdi şu arada üç zincir olması lazım. Yine e, bitişimin ortaya denk gelmesi için bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Şu ilk trabzanın üstünden bir, iki, üç zinciri böyle tamamlıyorum. Ortada bitiriyorum. Şimdi buraya yine üç tane ikili trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. Köşeye geldik. Yine hiçbir zorluk yok. Çok kolay. üç tane trabzan, üç zincir. Şu şekilde yine üç trabzan, üç zincir, üç trabzan şeklinde normalde motifi tamamlarken komple böyle tamamlayacağız. Ama şimdi biz birleştirme yapacağımız için şu köşenin ortasına gelelim. Siz motifi tamamladık farz edin. Ee, zaten bir tane motifi tamamlayacağız. Sonra birleştire birleştire bütün eteği şu şekilde son sıralarda birleştiriyoruz. Şimdi biz şuraya birleştirme yapacağımız için şu şekilde bakın şuradan başlayacağım birleşmeye. Şimdi bir zinciri buraya çektim. Şu köşeyi aldım elime. Tam ortaya, tam ortaya bir sık iğne. İkinci zincirim oldu. Bir zincir daha çektim. Üçüncü zincirim oldu. Üstüne doladım. Aynı yere üç trabzan yapıyorum. Yine aralarda üç zincirim vardı ama şimdi öbür tarafta birleşeceğimiz için yine böleceğiz. Bir zinciri buraya yaptım. İkinci zinciri öbür motife yaptım. Bir zincir daha çektim. Normal motifime geri döndüm. Şimdi bu araya üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Yine bir zincir, öbür motife geçtik. iki, üç. Yine motife döndük. Trabzanlarımızı yaptık. Yine bir zincir. Yine şimdi köşeye geldik. Bu köşenin yine üç tane trabzanını yapıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi buradaki köşeye geldim. Bakın. üç tane. Yine bunun en ortasına bir zincirimi yaptım. Bir zincir daha çektim. Motife geri döndüm. Buranın köşesini yapıyorum. üç. Yine bir. Şöyle çeviriyoruz. Bakın. Şimdi şuraya birleştireceğiz. iki <clears throat> üç. Şimdi trabzanımızı yapacağız. Şu şekilde bakın birleşmiş oldu. Bütün araları birleştirdik. Köşeleri de birleştirdik. Şimdi ne yapacağız? Burayı da birleştireceğiz. Burayı da birleştireceğiz. Şurada tamamlayacağız motifi. Sonra da şuradaki bu boşluğu nasıl dolduracağımızı göstereceğim. Evet, şimdi bakın şurayı birleştirdik. Şimdi şurada şöyle bir boşluğumuz kaldı. Burası eteğimizin beli olacak. Şimdi şu boşluğu çok kolay bir şekilde dolduracağız. Şöyle ki şunu şöyle yapalım. Yine bir ilmek yapalım. Şimdi bakın. Şuradaki ilk köşenin ilk trabzanına bir kaydırmayla bu ilmeği bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tam ortaya geliyorum. Ortaya bir üçlü, şey üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Bakın öbür trabzanın başına denk geldik. Buraya kaydırmayla bağlıyorum. Şimdi bir üst sıraya çıkmak için kaydırma yaparak üç kere kaydırma yaptım. Bu karenin üstüne gelmiş oldum. Bir zincir çektim. Örgüyü döndürdüm. Üstüne aldım. Şurada oluşturduğumuz boşluğa Yine bir üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki tane zincir. Şimdi şu ipi de şöyle şurada gizleyelim. Şuradaki boşluğa da yine üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir. Bakın yine bu üç tanenin tepesine denk geldik. Buraya bağlıyoruz. Şimdi yine üst sıraya çıkmak için bir, iki, hadi şöyle üç yapıp bir zincir çekip döndürdüm. Bakın burada bir üçgen oluşmaya başladı. Şimdi şu boşluğa yine üç tane trabzan, iki zincir, yani bir dolu bir boş yapmaya devam ediyoruz. Şuradaki boşluğa da. Mantık kaydırarak bir zincir, şuraya geldik. Üst kata çıkmak, kaydırarak üst kata çıkıyoruz. bir, iki, üç. Gene bir üst kata çıktık. Bir zincir çektik, döndük. Bu şekilde gide gele gide gele son şeye gelene kadar, son yere gelene kadar son sırayı beraber yapalım. Oraya kadar geleyim. Bakın yine kaydırarak en son bölüme geldim. En son kareye. Yine bir zincir çektim. Bu boşluğa yine üç tane trabzan, iki zincir şeklinde yapıyorum. Ve sona geliyorum. iki zincir, üç trabzan, iki zincir. En son şu boşluğa da üç trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın son kare, şu boşluğa bağlıyoruz ve bitiriyoruz. Bakın çok güzel boşluğu doldurmuş olduk. Şimdi beli oturtturabilmek için şuraya şöyle iki sıralık daha bir dolu bir boş örelim. Arasından kordon geçireceğiz çünkü. Tamamlanmış halini de çekeceğim. Bluzun tamamlanmış hali. Şuraları doldurmadım. Bakın böyle bir oval bıraktım buralarını. Sadece önleri ve arkayı doldurdum. Yanlarını boş bıraktım böyle bir ovallik olsun diye.
Yakaya da şuranın devamı olsun diye aynı şekilde üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, bir direk yaparak yakayı yaptım ve sık iğne geçtim. Yakada oluştu. Kol evine de bir sıra, bir dolu, bir boş devam edip bir kat daha ördüm. Sonra sık iğne geçtim. Bu takımımız kırk, kırk iki, kırk dört bedene uygun olacak. Herkes küçük beden örüyor. Ben büyük beden örüyorum. Ee, eğer otuz altı otuz sekiz beden yapmak isterseniz şu birleştirme sırasını örmeyeceksiniz. Bu sırada birleştirme yapacaksınız. Yani o zaman motif küçülmüş olacak. Dolayısıyla beden de küçülmüş olacak. otuz altı otuz sekiz beden yapmak isteyenler şu birleştirme sırasını, yani bir, iki, üç, dört ve beşinci sırada bitirecekler. altıncı sırayı örmeyeceksiniz. Ama bu kırk, kırk iki, kırk dört bedenler aynı benim ördüğüm şekilde bu şekilde örebilir.